Savaş, hayati ve zaruri olmadıkça cinayettir.
Uçak geçince korkmasın çocuklar.
Savaşın iyisi, barışın kötüsü yoktur.
Savaşa hayır, ölüme hayır, kardeşlik olsun yarına dair.
Savaşta zafer kimin olursa olsun sıkılan her kurşun annenin yüreğini vurur.
Savaş herkesle yapılır. Ancak barış onurlu insanlarla yapılır.
Savaşa hayır, ölüme hayır, kardeşlik olsun yarına dair.
Barışta oğullar babalarını, savaşta babalar oğullarını gömer.
Savaş zorunlu olmadıkça cinayettir. Biz kimsenin düşmanı değiliz. Yalnız insanlığın düşmanı olanların düşmanız. Mustafa Kemal Atatürk.
Savaş yüreklilik değil, korkaklıktır.
Ateş olur küle döner, yüce dağlar ovalar. Kan ve barut içinde büyümesin çocuklar.
Yurtta barış, dünyada barış. Dünyadaki en acı ses, acı çeken bir mazlumun çığlığıdır.
Savaş hiledir, hileden ibarettir.
Savaş hiledir, hileden ibarettir.
Sevdalara kan dökülmesin, insanlar öldürülmesin.